Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok değişik, çok güzel, şöyle çıtı pıtı ama harika bir modele karşınızdayım. Daha önce gördünüz bilmiyorum ama şöyle alt kısmı değişik bir şöyle alt kısmı geçeceğiz yeşil iple. Şu güzel renklerle şöyle çıtı pıtı bir model yapacağız. Ama şöyle güzel bir alt kısmını geçeceğiz. Şöyle çimenini çok güzel geçeceğiz. Eminim ki hepiniz de beğeneceksiniz ve her türlü yazmaya yakışacak güzel bir model olacak. İsterseniz düz yazmalar, isterseniz çiçekli yazmalara, isterseniz mevlüt örtülerine istediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok şık bir model sevgili hanımlar. Eminim ki modeli herkes beğenip ve herkes yapmak isteyecek güzel bir model. Şöyle hemen ipimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet. Şöyle önceden bir sıra zürafa geçtim. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şöyle zürafaya bir düğüm atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Ve zürafaya şöyle geriye döndüm. Buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Şimdi buraya dikkat edelim. İki tane kirpik yaptım. Bakın iğnemi ilk yaptım kirpiğe şöyle bir düğüm attım. Bakın şuraya. Hemen tekrar aynı yere batıyorum ve bir kirpik yaptım. Evet. Bakın. Şimdi 1, 2 ve 3. Şöyle üçüncü zürafaya ipimi hemen şöyle çok kasmadan bu şekilde düğümledim. Hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Pardon, bir zürafa yapıyorum. Ve tekrar zürafaya geri döndüm. Şöyle hemen bir kirpik yapıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum.
Evet. Şimdi ipimi şöyle ilk yaptığım kirpiğe atıyorum. Bakın burayı yavaş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen tekrar aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum. Evet. 1, 2, 3. zürafaya ipimi atıyorum. Şöyle çok kasmadan ve gevşek bırakmadan. Hemen bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafaya şöyle geri döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Yanına ikinci kirpiği yapıyorum. Şöyle aynı boyda dikkat edelim. Ve şimdi buraya bakın ipimi şöyle ilk yaptım kirpiğe şöyle hemen sabitliyorum. Diğer kirpiğin üzerinden atladım. Bakın bu şekilde. Tekrar aynı yere hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi üçüncü zürafaya ipimi aşağı atıyorum. Şöyle yapayım ki çok gevşek bırakmadan, çok da kasmadan. Evet. Bu şekilde. Hemen tekrar bir zürafa yapıp hemen iki tane şöyle kirpik yan yana yapıyorum. Hemen ilk yaptım kirpiğe ipimi bu şekilde alıyorum. Şöyle elimle tutuyorum. Evet. Şimdi aynı yere tekrar bir kirpik.
Ve üçüncü zürafaya ipimi atıyorum. Evet. Şimdi modelimin alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Ben hemen şöyle ilerleteyim modelimi. İlerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet, şöyle alt kısmını bu şekilde model bu şekilde ilerliyor. Şimdi şuradaki tepedeki kirpiğin içine şöyle hemen renkli iple düğümümü attım. Hemen bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğimi şöyle ikinci kirpiğin içine girdim. Şöyle içine düğümümü atıp ve tepesine bir minik kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı attım. Ve yanına şöyle minik bir kirpik daha yapıyorum. Hemen şöyle buradaki ipimi kopartıyorum. Hemen bir diğer ipime geçiyorum. Evet, hemen şöyle ikinci renkli ipimi aldım. Şöyle tepedeki kirpiğin içine şöyle ipimle düğüm atıyorum. Hemen bir kirpik yapıyorum. İkinci kirpimi ve ikinci kirpiğin şöyle tepesine düğümümü attım. Hemen tepesine minik bir kirpik yapıyorum. Ve ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Evet. Şimdi şu yapraklarımın tepesine şöyle rengarenk şöyle modelimi yapıp tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Evet, modelimin son hali bu şekilde. Çok tatlı, şöyle değişik, hoş bir model oldu sevgili hanımlar. Şöyle çabuk ilerleyen, kolay, şöyle yazmalarımızın etrafına yakışacak güzel mi güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, bugünkü modelim de bu şekildedir. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.